Mükemmel güzelliğin gizli formülü olduğu düşünülen altın orana en yakın güzellerimiz kimler? Editörlerimiz sizler için araştırdı.
Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Beren Saat mi? Tuğba Büyüküstün mü? Serenay Sarıkaya mı? Altın orana göre Türkiye'nin en güzel yüzlü ünlüsü kim? Da Vinci'nin gizli formülü altın oran hesaplandı. İşte Türkiye'nin en güzel yüzlü kızları. Altın Kızlar yarışını kim kazandı? Binlerce yıldır mükemmel güzelliğin gizli formülü olduğu düşünülen altın oran, yüz ve vücut güzelliğini de hesaplamakta kullanılıyor. Altın orana göre bakın Türkiye'nin ve dünyanın en güzelleri kimler?
You talk about me like you own me, baby, that's not fair. I told you that I had somebody else, you did not care. And now you're talking on the phone, you're telling all of your friends.
Çarpışmanın Zeynep'i Elçin Sangu, Türkiye'nin altın orana en yakın yüzlerinden birine sahip.
Yalnız öyle olmaz. Renk ver bir de renk.
Sen söyle artık rengini de.
Bir dönem oyunculuk da yapan cemiyet hayatının en güzel yüzlerinden Yasemin Özilhan, yüz güzelliğiyle altın orana oldukça yakın. İskoçya'daki bir üniversitede yüz güzelliği ders olarak okutulan Tuğba Büyüküstün, Altın Kızlar listesindeki güzellerden. İçeridenin güzel yüzlü kızı olarak tanıdık onu.
Amma sakarım ya. Ama hep senin yüzünden. Seni görünce elim ayağıma dolaşıyor.
Organize İşler Sazan Sarmalı'nda da güzelliğini konuşturan Bensu Soral, 10 üzerinden 7.29'luk ölçüyle altın orana en yakın güzellerden biri. Show TV ekranlarının sevilen yüzü Ebru Akel, ekran yüzü olmasının dışında yüz güzelliğiyle de dikkat çekiyor. Ebru Akel'in altın oran ölçüleri 10 üzerinden 8.15.
Yine Show TV'nin bir başka güzelinde sıra. Özge Ulusoy'un yüzü altın orana göre 10 üzerinden 9.06 puan alıyor. Türkiye'nin en sevilen kadın yüzlerinden biri o. Hele de güldüğünde. Daha önce de dünyadaki en güzel 100 kadın arasında gösterilen Serenay Sarıkaya'nın yüzü altın orana göre 10 üzerinden 9.09 puan aldı. Burcu Esmersoy altın oran listesinde ilk 3'te. Güzel sunucu 10 üzerinden 9.21'lik bir oranla yüz güzelliğini tescillemiş oluyor. Altın oran yüz güzelliği sıralamasında ikinci sıra Fahriye Evcen'in. Güzel oyuncunun yüzü mükemmellik ölçütü olan onun hemen altında 9.32'lik oranla yer alıyor. Ve Türkiye'nin altın yüzlü kızı. Altın oran verilerine göre Beren Saat 10 üzerinden 9.33'lük oranla Türkiye'nin altın orana en yakın ünlüsü. Gelelim dünyaya. Dünyada birçok güzel var. Angelina Jolie, Scarlett Johansson, Jennifer Lawrence, Kendall Jenner, Beyoncé bunlardan bazıları. Dünyanın yüz olarak altın orana en yakın ünlüsü ise bir erkek. Brad Pitt 10 üzerinden 9.67 ile altın orana en yakın yüze sahip.